Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmesin önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz. Kanalıma abone olun ve bu yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevranı öncüsü Gülsü Özay'ın harika yeni görüntülerini sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizler Sayesinde magazin sayfası kanalı günde güne büyümeye devam ediyorum. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.